Hepinize günaydın ablalarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnanın şu an bağırmak isterdim, biliyorsunuz benim açılışlarım çok enerjik olduğu için bağıra bağıra açmak isterdim ama bağıramıyorum çünkü oteldeyim. <laughs> Sesim herkes duymasın şimdi, otelden de kovulmayayım değil mi yani, gider ayak yani otel kapanırken kovulmayayım. Bu arada yani o kadar çıkış yapıyoruz ama bir yandan o kadar da giriş oluyor ve Türk misafirler akın akın otelimize gelmiş bulunmakta şu an itibariyle. Neyse biz bugünümüzü bitirdik, Allah'a şükürler olsun. Çok yorulduk, artık söylemek istemiyorum. Anlayın siz, gerçekten bitmiş durumdayız. Ama enerjimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Bize koyar mı? Hayır, koymaz. Biz güçlü insanlarız, <laughs> dinamiyiz, enerjiyiz. Her zaman böyleyiz biliyorsunuz. Evde daha üşengeçtim. Burada üşengeçlik yapamıyorum yani. Nereye kadar kaçabilirim ki? O odalar bitecek yani. Her neyse, bugün günlerden Çarşı İstanbul Pazar. Oraya gideceğiz sizlerle birlikte. İnşallah iş çıkışı şarjım bitmezse, ki pil yüzde yirmi seviyesinin altına düştü diye az önce bir bildirimle karşılaştım. İnşallah bitmez. Biterse ne yapacağız bilmiyorum yani. Hiç yoktansa aldıklarımı çekerim eve geldiğimde şarja taktığımda. Ama inanın bana gidip yani orayı size, e, canlı canlı çekmek istiyorum. Yani videoya almak istiyorum. E, yerini göstermek, içeridekileri göstermek istiyorum. Ama şarjım biterse maalesef ki gösteremeyeceğim. Çünkü sabahtan beri oteldeyiz. Şu an iş çıkışı. Oteldeyiz. Video çektim, editledim, yükledim, yorumlara baktım, cevapladım az çok derken şarj dayanır mı? Dayanmaz. Şu an yüzde yirminin altına düştü. Ee, ablalarım bugün Manavgat'ta bir tane yer açılıyormuş. Dediğim gibi Çarşı İstanbul diyerekten. Bugün açılışı özel dehşet bir indirim varmış. Yani bir T L, beş T L, Allah'ım fincan takımları beş T L, düşünebiliyor musunuz? Çok heyecanlıyım. Gidip hemen almak istiyorum. Tabii kaldıysa. Çünkü saat sabah onda açılış başlamış. Canlı yayın yapmışlar. İzledim, var ya kapıda insanlar yığılı. Yani izdiham olmuş resmen. Ne kaldı ki bilmiyorum. Kaldıysa bir şeyler alacağım. İnşallah kalmıştır. Beğendiğim birkaç bir şeyler var. Ee, onları alacağım. Yani gitmek, bakmak istiyorum. Barış'cığıma da söyledim. Beni götürecek bugün. Yorgun, o da yorgun, ben de yorgunum ama kırmadı, götürecek. Gidelim tamam dedi. Sağ olsun, onunla beraber gideceğiz. Anama da diyorum gel gidelim. Yani bir bakalım ama annem gelmiyor tabii ki de. Mallarım kaldı, mallarım kaldı diyor. İşim var, eşim var diyor, gelmiyor. Gel dedim, bana arkadaş ol. Beraber gidelim ana kız. Geze, güzelce gezelim bir bakalım. Maalesef. Neyse dedim artık kocişim arkadaşım olur benim. benim. Onunla gider bakarız. Alacağım varsa, kaldıysa onu göre alırım. De, neyse daha fazla ben konuşmayayım. İyice şarjım bitmesin. Ee, eve uğramayacağız büyük ihtimal. Eve uğrarsak bir beş dakika olsun şarjı takarım ama keşke power bank falan yanıma alsaydım. Neyse sağlık olsun ya. Her şey olacağına varıyor. Nasip kısmet bu işler. İstediğin kadar düşün, e, olacağına varıyor dediğim gibi. Çünkü her zaman var ya bir sözde, evdeki hesap çarşıya uymuyor diye. O şekilde. Durumlardan size haberdar edeceğim. Biz şimdi hazırlanıp çıkacağız. Az bir vaktimiz kaldı. Ee, ondan sonra da ver elini Manavgat.
Üzerimi değiştirdiğimi gördüğünüz üzere yani. Ee, çıktık biz otelden. Şimdi bekliyoruz Barış'ın gelmesini. Daha ikinci anahtarı hala çıkartamadık ama bugün belki gittiğimizde çıkartırız. Bu şekilde ben de buralarda beklemiş olmam yani. Direkt giderim.
Ben de hediyelerle geldim.
Şimdi evet. Top var. Ee, ne var başka? Saklama kabı.
Şey, e, Türk misafirimizin biri Domestos'una gelmiş.
Bir de Domestos.
Hakimenin o da bana hediye etti.
Evet.
Domestos.
Yani onları da annem yazdırdı, çıkardı.
Sen şunu arabanın yanına koyayım.
İşte e, anahtar alsam alırım da bu sefer de kaybederim diye korkuyorum. Bir tek bir tane anahtar var. Soyunma odasına bırakmak zorundayım. E, ana, orada da kilit yok. Kaybolur falan. Aman yine iki tane olursa hiç yoktansa biri kaybolursa biri var deriz yani. Bu şekilde e, biz şimdi çıktık yani. Kısacası Barış'ı bekliyoruz. Barış gelsin. Annemi bırakacağız. Annemi bıraktıktan sonra bakalım ne yapacağız. Evet, kocişim beni kırmadı. Götürüyor. Ama şu an ekranı ben e, şey olarak görüyorum. Neydi o hani böyle şarjım bitmek üzeredir de böyle ekranı göremezsin ya. Öyle görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum şu an. Bir de güç tasarrufunu da açtım. Temelli kapanmasın diye şu an yüzde on beş şarjım. Of, inşallah bitmez, biraz daha dayanır. Şimdi işten çıktık. Annemi bıraktık. E, Manavgat'a gidiyoruz. Evet, şu an Manavgat'a gelmiş bulunmaktayız. Kırmızı ışığa denk geldik. Bak kaç yerden geldik. Gelirken hep yeşil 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 şanslıydık. Sonra dedim ki tam ne kadar şanslıyız bugün Barış dedim. <laughs> Kırmızıya denk geldik. Düşünebiliyor musunuz? Yani susmam lazım benim birazcık. Gidiyoruz. Derecede sıra var. Bekliyoruz şu an. Nasıl gireceğiz bilmiyorum. Ablalarım. Yarın dedi Barış. Kapattılar yarın dedi. Hücum oldu. Çıktım ben de, nasıl girdik, nasıl çıktık. İki saat kaç? yedi oldu herhalde. Aldım bir şeyler, eve gidince gösteririm. Hala kuyruğu görüyor musunuz? Şu kuyruğa bir bakar mısınız? Hala daha kavgalar, gürültüler, <laughs> bağırışlar, çağrışlar bir görseniz. Ay ay dersiniz yani gerçekten.
Felaket bir kuyruk var. O yerden çıktık ablalarım. Vallahi öldük, bittik, <laughs> yorulduk, çok kötü olduk. Şimdi iki dakika bir yere oturduk. Bir şeyler yiyip evimize döneceğiz artık. Çok yorulduk. İyi ki Barış da dayandı. Bir kere olsun geri dönelim demedi vallahi. Helal olsun. Benimle birlikte o kadar <laughs> kadının içinde bekledi. Kadınlara durun abla, durun abla diye bağırdı. <laughs> Ağzına onu aldıysa çekme beni demek istiyordur. Ay Allah'ıma şükürler olsun. Bir şeyler yedik. Şimdi eve dönüyoruz artık. Çıtırın mamasını alacağız. Ondan sonra eve döneceğiz. Ee, aslında şarjım yüzde on şu an <laughs> hala kapanmadı. Çünkü elime almadım. Sıradayken de aynı şekilde, içerideyken de yani çekmem mümkün değildi. O kadar kişinin arasında zaten hani e, neye çekiyorsun diye laf edebilirlerdi. Hani ben çıktım, yok sen çıktın gibisinden. Zaten herkes o kadar sinirliydi ki beklerkene. Yani dehşet vericiydi ya. <laughs> Ay bir değişiklik oldu ama hayatımızda gerçekten. Görseniz neyse, eve gidince ayrıntılı konuşur ve aldıklarımı da size şarj ettikten sonra gösteririm artık. Manavgat'a gelmişken köprüyü bari çekeyim sizlere, değil mi? Yine bir trafik bir trafik kaldık trafiklere. Saat şu an yediyi geçiyor, siz düşünün. Gidiyoruz da nasıl gidiyoruz? Var ya. Ya çok güzel değil mi? Gündüz ayrı bir güzel, gece ayrı bir güzel. <clears throat> Bu arada şu ileride bir yerde dondurmalı irmik yapıyorlar. Dondurmalı irmik helvası. Biz ilk defa yemiştik geçen Barış'la. Gerçekten mükemmel. Yemeyenleriniz varsa aranızda mutlaka tavsiye ederim. Çok güzeldi. Köpekçiye bakın, köpekçiye. Göremediniz. Ben de çekemedim. Cam geldi. <clears throat> Bakın ha, neresi? Aha da şurası Helvacı Hacı Aziz diyor bakın. Heh, orası. Gerçekten müthiş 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 ötesi dondurmalı. Çikolatalı ve Antep fıstıklı yapıyorlarmış. Ee, karışık da alabiliyor musunuz? Ben karışık almıştım. Çok güzel. Bu yoldan gidiyoruz çünkü çıtıra mama alacağız. Kapanmamıştır inşallah. Evet, çıtıra mama almak için Barış girdi. Biz genellikle buradan alıyoruz mamayı. Ya da bir ekstra bir ihtiyaçları oldu mu? Derman Pet Shop'tan. Geldik ablalarım, ezan okunuyor. Size de gurbetteki takipçilerimize de dinletmek istedim. Aziz Allah.
Gurbet, gurbetteki ablalarıma, arkadaşlarıma e, ezanımızı dinletmek istedim. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım ezanımızı dindirmesin ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi gelelim. Bugün biliyorsunuz ki çok yorucu ve yoğun bir gün yaşadık. Ee, gerçekten otelde de aynı şekilde çok yorulduk ve Manavgat'a gittik direkt. Gittik bir baktık kuyruk var. Ama dedik sonra buraya kadar gelmişiz, bekleyelim <laughs> artık. Bir de çok istiyordum ben, bayağı bir hevesliydim internetteki gördüklerimden dolayı. Ondan sonra bekle Allah bekle Allah, abartmıyorum yani size yemin ederim bir saat beklemişizdir. Ve daha sonrasında içeride dolandık. Bir de içeride kasada sıra bekledik derken de bayağı bir e, çok yorulduk. Bir de aksine istediğim şeyleri bulamadım çünkü kalmamış. E, bulduklarım da e, internetteki fiyatıyla aynı değildi. Bir de bazı almak istediklerim de artık kırılmıştı ya da defoluydu. Defo mu? Depo, defoluydu. O yüzden almadım. Bir de sabah öyle böyle izdiham yaşanmamış. Her şey kırılmış yani. Öyle bayağı bir sıkıntılı bir süreç yaşadık. Öncelikle şunları göstermek istiyorum. Nar. <laughs> Annem nar verdi yersiniz diye. Böyle narları bir kenara kaldırayım. Daha sonra BİM'e uğradık gelirken. Kahvem bitmişti. Ee, kahve dünyasının Nescafe'sini aldım. Şimdi yapıp içeceğim. Bir yorgunluk için iyi gelir. Daha sonra da bulunsun diye Türk kahvesi aldım ama ilerleyen zamanlarda evde olduğum sürelerde taze çektirip içmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü bu çok acı oluyor. BİM'in yani kahvesi çok acı oluyor. Neyse, lafı uzatmadan neler aldım. <laughs> Biraz size saçma gelebilir ama bulmuşken dedim denk geldi alayım dedim. En ufağından başlayalım. Şöyle bir e, şey aldım. Bunun adı ne diye geçiyordu ya? Bir dakika. Bunun adı e, durun. Ayaklı kuş tüyü diyor. Böyle dekoratif amaçlı aldım ben bunu. Ne için dekor yapacaksın derseniz de bir kahve yaptık. Gerçekten küçük. Belki telefonda büyük duruyordur. İşte bu kadar. Elim kadar yani. Ee, bir kahve yaptığımda sunum olarak yanına bunu da koyabilirim diye düşündüm. Veyahut da bilmiyorum yani televizyonun kenarına da olur. Ya herhangi bir yere koyarım. Şu anlık aklımda değil. Daha sonra bunu neden aldığımı, ha fiyatlarını da söyleyeyim. Bunun fiyatı beş T L'ydi. O yüzden aldım. <laughs> Daha sonra bunu neden aldığımı ben bile bilmiyorum ama işte büyük ihtimal sunumda falan kullanırım diye düşündüm. Orta boy kütük aldım. <laughs> <laughs> Barış. Barış. Orta boy kütük diye geçiyor. <laughs> Orta boy, gördüğünüz gibi orta boy kütük aldım. Şu şekilde. <laughs> Babam gibi görse burada yapardık derler yani, o derece. Bunlardan kapış kapışa gidiyordu işte sunum olarak hani kahve fincanı, çikolatası. Bazı ben e, izliyorum ablalarım nasıl biliyor musunuz? Şuraya mesela Antep fıstıklarını koyuyorlar. Şuraya cezvesin, e, cevizini koyuyorlar. Şuraya başka bir şeysini koyuyor. O şekilde sunum yapanlar da var. Ya ne bileyim, Barış dedi ki ben bunu kesme tahtası olarak kullanırım dedi. İyi alalım o zaman dedim. Öylelikle aldık. beş T L'ydi bu da. En kötü ne yaparız biliyor musunuz değil mi Barış? En kötü kışın çok üşürsek sobada yakarız. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. beş T L'ye de bunu aldık. <laughs> Ondan sonra cima böyle bir şey vardı. Göstereyim sizlere de. Bu da zebra bambu küçük üçlü çerez diye geçiyor. Çerezlik diyerekten ya da işte sosluk da yapabilirsiniz. İşte şuraya reçelinizi koyun ya da zeytininizi, bir şeyinizi koyarsınız. Bunun bir de şu şekilde, bunu bir tane vidası var. Vidasını geçirtip böyle bir de sapı var. Sapını da bu şekilde işte döndüreceksiniz de birazcık sıkıntılı. Ben bunu Barış'a döndürtürüm. Göstermek istediğim şu. Şöyle burasından da bunu takıp e, elinde böyle taşıyabiliyorsunuz. Siz anladınız. Gayet güzel. Bence kullanışlı. Bu da beş T L'ydi. Bunu da beş T L'ye aldım yani. Şimdi bunu beş T L'ye aldım. O kütüğü de beş T L'ye aldım. Bunu da beş T L'ye aldım. on beş T L etti size. Ve yine bu sefer gerçekten isteyerek ve severek aldığım parçalardan biri de buydu. E, altılı mini kase diye geçiyor ve bunu bilin bakalım kaç T L'ye aldım. Ta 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 tam. Bunu da beş T L'ye aldım. Düşünebiliyor musunuz? Farklı bir mağazaya sormuştuk bakalım ne kadar diye. on beş T L dedi. Biz bunu beş T L'ye aldık. Hemen açacağım ve size de göstereceğim. Şu şekilde minik kaseler. Ama çok hoş değil mi ya? Ben çok beğendim. Rengini falan yeşil olması da hoşuma gitti. Bayağı güzel yani. altı tane. Bunu da aynı şekilde reçellik her şey olarak kullanabiliriz. Şimdilik paketine dursun, açmayacağım. Yani diğerlerini çıkarmayacağım. Artık şu otel bir kapansın, evde olayım. Nerede nasıl kullanacağımızı zaten birlikte e, çeker gösterir. Sizlerle paylaşırım. Gördüğünüz gibi onu da beş T L'ye aldım. Yani etti size beş, on, on beş, yirmi T L.
Şimdi asıl güzel parçalarımdan birine daha gelelim. Yine bunu da severek aldım. Tepsi. <laughs> Biliyorsunuz tepsiler benim vazgeçilmezim oluyor. Tepsi hastalığı var. Resmen her yer tepsi. Bunu da çok severek aldım. Bunu da aynı şekilde paketinden çıkarmayacağım. Şimdilik paketinde dursun. Bu da e, büyük kare tepsi diye geçiyor. Böyle kaktüslü olanından tercih ettim. Bayağı da sağlam bir şeye benziyor. Büyük boyları. Bunun bir tık küçüğü beş T L'ydi. Bu da on T L. Normal ya, tepsiler genellikle bu fiyatta zaten diye düşünüyorum. Böyle kaktüslü aldım. Ve beyaz ve yuvarlakları gold olarak tercih ettim. Bunu da sevdim. Ve son olarak iki parçam kaldı. İkisi de aynı parça. Onları da göstereyim size. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Ondan sonra tamamdır. Aldıklarım bu kadar. Düşünün, o kadar saat bekledim, bu kadar şey aldım. Alamıyoruz, alamıyoruz. Yani kalmamış. Mesela abajur istiyordum ben. Abajur vardı on T L'ye. Muhteşemdi. E, tabak, çanak bir şeyler vardı aklımda. Sırf onlar için gittim ama onları bulamayıp bunları aldım yani. Öyle düşünün. Şimdi fincan takımı aldım. İkili fincan takımı. Şöyle bir tanesini göstereyim size. İlk önce tabağını göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu bir tabağı. <laughs> Bu bir tabağı ne ya? Neyse işte bu tabak. Bu da fincanı. Pembiş pembiş. Burada normalde gerçek hani canlı gördüğün renk çok güzel. Sizin telefonda hani pudra gibi görünüyor. Siz anladınız, böyle koyu bir pembeye benziyor yani. Çok da koyu değil de. Bakın çok güzel. Buraya kahvemizi koyduk. Yanına da hemen çikolatamızı e, koyarız. Ya da en kötü sunum yaparız bu şekilde. Yani <laughs> kendime yapar. Fotoğrafını paylaşır koyarım. Ablalarım, arkadaşlarım, bu şunu beş T L'ye aldım. Bundan bir tane daha aldım. Aynı şekilde ikili olsun istedim. Kocişimle kendime veyahut da bilmiyorum işte arkadaş gelir iki tane e, fincanımız olmuş olur bu şekilde diye. Bu beş T L, bu da beş T L. İkisini on T L'ye almış oldum yani. Bence güzel yani, ikili takımlar bile çok pahalı. Trendyol'da falan görüyorum ben. Bunları da böyle aldım. Yıkarım güzelce, onları da kaldırırım. Ee, oradan aldığımız şeyler bu kadar. Bunlardı yani. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Ablalarım, kahvemi içtim. Şimdi Kardeşlerim dizisine bakıyorum. Onu izliyorum. Barış uyuyor. Uyudu, çok yoruldu. Benle bir bir de orada bekledi ya. Bayağı bir yoruldu. Of, sıkıldım ama uyuyacağım ben de birazdan. Bitimini beklemem diye düşünüyorum. Çünkü e, sonuna kadar bekledikten sonra geç yatıyorum. Sabah uyandığımda da bin pişman oluyorum. Film diyorum, ha gidecek otele film mi yapacak benim yerime temizliği diyorum kendi kendime. Sinir oluyorum öyle yani, anlayacağınız. Bakın ablalarım, burada kim varmış? Çıtır daha demin kelebek kovalıyordu biliyor musunuz? Çıtır.
Gel kızım ama buraya. O tavuca niye gittin şimdi sen? Bak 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 bak. Bakın şimdi nasıl atlayacak bakın. Gel. Şu an bir şeylere odaklandı. Gelecek. Gelecek. <laughs> Şuna bakışına bakın. Normalde hemen gelirdi ya. Pis, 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 pis. Bakın şimdi. Kaçtı ya. Gel. Tamam sen buna gelirsin o zaman tespihe gel. Seni bekliyoruz. Bak burada kaç kişi seni bekliyoruz gelmeni. Çıtır. Merhaba de. Gitti gitti. Oo kaptın. Pis, pis, pis. Seni yerim. Ağzını burnunu ağzını burnunu. Bakın şimdi. Ağzını burnunu. Bak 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 bak. Ayaklara bakın bu ayaklara. Bakın şuna bir acıtıyor bir de tırnakları da uzadı. Gel buraya. Kaçtı. Kaçtı ya. Var ya jet gibi kaçıyor ha. Bir de akşama kadar bizi özlüyor ya, geliyor yanımıza böyle hırıl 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 böyle kafasını bir de sürüyor bacaklarımıza. Çok seviyorum ya, çok. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Merhaba diyeceksin. Hayır, merhaba demeden gitmek yok. Merhaba ablalarım. Hakime anneciğimin kanalına abone olur musunuz? Merhaba anneciğim. Oh, benim güzel kızım benim. Bu kim Çıtır? Bu kim? Kim bu? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Nasıl kaçacak bakın şimdi. <laughs> Yakaladım. Yakaladım. Patilerini sevdiğim ben seni. Hoppala. Tamam hadi git hadi git. Zorlamayacağım seni, git hadi. Bu şekilde ablalarım. Artık bu videoda sadece bu video olsun. Yarın otelde devam ederiz yeni bir videoya. Ee, açılışı yarın yaparız tekrardan bu videomuzda bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bol bol yorum yaptığınız için de hepinize teşekkür ederim. Yazan elleriniz dert görmesin inşallah. Canım ablalarım benim. Allah'ım hepinizden razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Bunu her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.